İkinci yarı başlamak üzere. Elif topun başında, kaleler değişti. Düdüğümle başlayacaksınız. İkinci yarı başlıyor. Elif'in şutu Mehmet Nuri'de kaldı. Mehmet Nuri gidiyor. Elif elle dokundu. Sadece kalenin yakında elle dokunabilirsin.
Bak bakayım.
Serbest vuruş. Bırak topu. Topu bırak git. Heh. Buradan. Şimdi Elif kalesi dikkatli. Bekle. Dur kameraya gel. Bir şut Elif tuttu. Dönen top Mehmet Nuri dışarıya vuruyor.
Arkadaşlar 4-0
4-0 ilk yarı sonucu. Başla Elif. Elif direkt şutunu çekti. Mehmet Nuri'de kalıyor top. Mehmet Nuri kaleye baktı şöyle. Şimdi düştü kalktı. Eline aldı. Kalenin yakınında sıkıntı yok. Kalenin yakında sıkıntı yok. Mehmet Nuri. Uzaklardan düşünüyor kaleyi. Mehmet Nuri'nin şutu dışarıya. Ve Elif kale atışıyla başlayacak oyuna tekrardan. Başla. Elif kaleye baktı. Mehmet Nuri tuttu çizgide. Şimdi elini aldı. Şimdi Mehmet Nuri. Mehmet Nuri'nin şutu. Elif tuttu son anda çizgide. İnanılmaz. Elif'in şutu, top dışarıya çıkıyor. Ve Mehmet Nuri kale atışıyla başlıyor. Başla. Mehmet Nuri'nin şutu yine Elif çizgide. Bakın kale. Şimdi Elif. Mehmet Nuri yakınlaştı. Elif. Elif çekti, Mehmet Nuri'den dön top. Mehmet Nuri. Kaleye ve gol. Gol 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 Mehmet Nuri. 5-0. Mehmet Nuri atıyor. Elif'in üzgün üzüntüsü. Mehmet Nuri kameralarımıza yansıyor. Hadi geç. Elif dur dur, daha başla demedim. Ben daha başla demedim. Ben daha başla demedim. Ama ben daha başla demedim ki. Ben hakemim ya. Hadi geç. Al topu da geç. Hadi geç kalene. Başla. Koy başla. Şimdi Elif. Top onda Elif. Mehmet Nuri baskıya geldi. Elif şutu Mehmet Nuri'de kaldı. Şut sekti top. Çıkmadı. Elif tuttu topu. Ama elle vurmak yasak topu. Ayakla tutacaksın. Bırak. Buraya dik.
Ya oğlum ya.
Elif geç kalene. Kullanabilirsin. Mehmet Nuri baktı kaleye. Şut dışarıya. Out.
Şimdi Elif kale atışı kullanacak. Başla. Ben bakıyorum daha 3. dakika. Elif'in şutu Mehmet Nuri diye kaldı top. Mehmet Nuri. Top onda Mehmet Nuri. Mehmet Nuri. Şutunu çekti. Gol değil, çizgide. Çizgide, çizgide, çizgide. Çizgide yakalıyor. Mehmet Nuri'de kaldı top. Elini aldı. Mehmet Nuri baktı kaleye. Mehmet Nuri. Top hala onda. Mehmet Nuri vurdu. Top dışarıda. Hayır.
Hocam ya.
Ne haksızlığı.
Birazcık can verin bana.
Allah Allah, yok öyle bir şey. Hadi geç kalene.
Ya hocam ya.
Geç kalene başla. Allah Allah.
Ya hocam ya vallahi ya.
Başla. Biraz kenara çekilir misin? Başla hadi. Son 3 dakika.
Ya dur tutun bana.
Bana hadi hadi bir şey olmaz, hadi hadi. Elif zaman geçiyor, son 3 dakika. 5-0. Elif vurdu, Mehmet Nuri'de kaldı. Mehmet Nuri baktı kaleye. Bir çalım Elif'e.
Hocam hocam.
Oh.
Hocam.
Kavga çıktı.
Kavga dur lan. Serbest vuruş.
Kalkın ayağa.
Kalene geç.
Elif'e sarı kart. Sarı kart.
Ben.
Geç kalene, serbest vuruş. Dik buraya.
Nereden?
Buradan. Bekle. Hazır mısın?
Hocam.
Hayır hayır, dur dur.
Hocam.
Elif.
Hocam. Haksızlık.
Geç kalene, serbest vuruş.
Ben kullanıyorum.
Huysuzluk yapma. Yürü. Huysuzluk yapma. Hadi. Düdüğümle. Mehmet Nuri vurdu. Elif'in üstünde kaldı top. Elif bıraktı topu. Vurdu. Seken top. Elif'te kaldı. Elini vurma, elini vurma.
El yok, el yok.
Elif elini vurma ama. Şut dışarıya. Mehmet Nuri out'la başlıyor.
Hocam abartmayın. Allah rızası için.
Top aşağı gittiği için ben durdurdum. Elif baskıya geldi. Şimdi bir şut. Aşağı atma, aşağı atma, aşağı atma. Gel al buradan.
Hocam.
Dur, hakem atışı. Top Elif'teydi. Dur bırak. Gel. Top sendeydi. Al. Elini vurma. Ayağınla. Elini vurma ama. Ha tamam. Şimdi Elif. Elif. Top hala onda.
Hocam.
Al. Al git.
Elif hadi biraz şut çek ya. Kurtarmak istiyorum.
Elif nereye gidiyorsun? Top dışarı. Korner. Korner. Top dışarıya çıktı. Ver ver. Nereye gidiyorsun sen? Gel korner. Bakın Elif buradaydı. Kale daha burada. Al korner.
Tren gol. Ayağını treni biliyorlar.
Korner kullanıldı. Elif. Bir şut Elif'e çarptı. Seken top gol. 6-0. 6-0.
Ne?
Ne oldu?
Hayır hocam. Buradan duyuyordu böyle.
Ama yok, içeriye girdi.
Hocam hayır.
İçeriye girdi, ben gördüm.
Ya hocam.
Gördüm, hadi. Son bir dakikanız kaldı, hadi Elif. Başla. Son bir dakika. Hatta yarım saniye, 30 saniye yani. Yarım dakika. Şimdi Mehmet Nuri dışarıya, dışarıya, dışarıya. İyi misin? Topu tut. Hayır çatışma. İyi misin? Elif hadi gel.
Son 15 dakikayı da oynayak mı?
Dur. Ve maç sona eriyor. Elif kaybediyor. 6-0. İşte Mehmet Nuri'nin sevinci.
Ama hocam ya. Ben de ona tutuyorum.
Ne alakası var? Ne alakası var ya? Ne alakası var? Bay bay.